Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ekonomi ağırlıklı torba kanunun dün meclisten geçmesinin ardından çalışan emekliler muradına eriyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, beş bin liralık ikramiyelerin bugün yani Cuma günü yirmi dokuz Aralık Cuma günü hesaplara yatırılacağını söyledi. Sosyal medya üzerinden açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, çalışan emeklilerimizin beş bin Türk Lirası tutarındaki ödemeleri yirmi dokuz Aralık Cuma günü banka hesaplarına yatırılacaktır. Gerçekleştirdiğimiz düzenlemenin kıymetli emeklilerimiz için hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Daha önce beş bin T L alamayan çalışan emekli vatandaşlarımız yirmi dokuz Aralık Cuma günü yani bugün hesaplarını kontrol edebilirler. beş bin liralarını hesaplarından çekebilirler. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.